Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte slime pembe aldık arkadaşlar. Öncelikle bu slime'dan bahsetmeyeceğiz. Öncelikle arkadaşlar kanala abone unutmayın arkadaşlar. Ve videoda da like atmayı unutmayın ve pembe kalp atın arkadaşlar. Şimdi videoya başlayacağız.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz pembe slime var ve bu oyuncağı nedir? Ejderha oyuncası arkadaşlar. Şöyle ki şunu kenara koyalım. Görüyorsunuz bu pembe slime hem de sim var arkadaşlar. Çok çok güzel bir slime arkadaşlar. Ben çok beğendim ve hemen aldım. Ve diğer videoda sizin sözünüzü tuttum arkadaşlar. Gittim, video kapattım ve gittim aldım ve video açtım, size gösteriyorum arkadaşlar. Çok güzel bir renk arkadaşlar, pembesi. Benim favorim pembedir. O yüzden ben pembe aldım arkadaşlar. Şimdi kendinize iyi bakın. Video sonusu geldi. Bay bay.